Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babamla beraber ice supanglesi yapıyoruz. Babam ailemle yani hep birlikte biz bu spangleyi çok seviyoruz. Çok güzel bir işte taklı ev yapımı taklı.
Evet.
Babamla beraber bunun da videosunu çekmek istedik.
Merhaba arkadaşlar. Kız Babası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizleri mutfağımızdan sesleniyoruz Elif'le beraber. Evet, Elif'in de dediği gibi kalabalık ailelerde biz 5 kişilik bir aileyiz. Doyurucu ve bol tarifli bir supangle yapmayı düşünüyoruz. Çünkü kalabalık ailelerde supangle tarifler genelde 4 kişilik oluyor. Normal tariflerde. Eşim bunu genelde kendi malzemeleri çoğaltarak, deneyerek kendimizce bir tarif oluşturduk. Bu tarifi hep beraber sizle beraber deneyip yapmayı düşünüyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar babam size yani bardak, yani tabak bardaklar, tuzlar falan, çikolatalar, sütler hepsini tanıtacak.
Evet. Şu an yapacağımız pudingin malzemelerini tanıtıyoruz sizlere. Bu puding için biz tabii ki tadımlık değil, doyumluk bir bardak seçiyoruz. Geniş aileler için 10 tane bardağımız var. Bunları dolduracağız. Bir bardak şeker, bir bardak un, bir tane yumurta sarısı, dolu dolu bir kaşık tereyağı, bir tane kakao, 1,5 paket herhangi istediğiniz cins bir bisküvi, 1,5 litre süt, 3 yemek kaşığı sürmelik çikolata, üzerine süslemek için damla çikolata, bir tencere, bir de blenderdan oluşan bu hazırlık setimiz. Birazdan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda malzemelerimizi katıyoruz. Evet, bir tane yumurta sarımız.
Yumurtayı herkes sever değil mi baba?
Evet.
Yumurta çok güzel bir şey. Ve sağlığımıza da iyi geliyor.
Evet. Bir su bardağı unumuz.
Çok fazla oldu.
Evet.
Fazla mı olması gerekliydi?
Bir su bardağı şekerimiz.
Fazla mı olması gerekli bunların hepsi baba?
Çok olması için çok yapıyoruz. Evet, bir tane kakaomuz.
Evet.
Bütün paketi bitirdim babaya ben de.
Evet, paketin hepsini katıyoruz. Evet, 1,5 bardağı sütümüzü de katıyoruz.
Şimdi değişik bir şey oldu.
<laughs> Evet.
Baloncuk yapıyor.
Evet arkadaşlar. Bunun daha iyi karışması için blenderla bir çırpacağız. Böyle alttan alttan yapmamız gerekiyor. İyice karıştırıyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu anda Elif'le beraber hem kaşıkla hem blenderla karıştırdık. Topakçık kalmayıncaya kadar blenderla güzelce ezdik. Şu anda kıvama geldi. Şu an ocağımıza koyacağız. Blenderımızı çıkarıyoruz şu şekilde. Elif şunu alayım ben şimdi. Kaşığı bırak içine. İçine bırak. Evet, büyük ocağımızı alıyoruz. Ve altını yakıyoruz. Kaynayıncaya kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar pudingimizi, supanglemizi bakın kaynayıncaya kadar hiç durmadan sürekli karıştırdık. Evet, alt kaynamaya başladı. Şu an altını kapatıyoruz. Evet, altını kapattık. Bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağımızı döküyoruz içine. Evet Elif, çikolata yaklaştırır mısın? Beraber çikolatamızı katacağız. Evet. Sıvı çikolatamızı bu damak tadınıza bağlı. Biz normalde 3 kaşık katıyoruz ama çok kıvamın daha çok kıvamlı olmasını istiyorsanız 4 kaşık da katabilirsiniz.
Baba bir de ben katabilir miyim?
Tabii bir kaşık da sen kat. Tut bakalım.
Tuttum.
Evet.
Wow, akımına bak.
Evet.
Çok güzel akıyor.
Evet, çikolatamızı koyduk. Şimdi bir karıştırıyoruz. Arkadaşlar, koyduğumuz çikolatayı ve tereyağını karışması için biraz karıştırıyoruz. Biraz önce tarifte verirken masada olmadığı için söylemeyi unuttuk. Bu 10 dakika soğuyacak. 10 dakika soğuduktan sonra 1,5 bardağı soğuk su ilave edeceğiz. Gerçi biz bunu videonun açıklamalarında tarifini komple yazıp vereceğiz orada. Şimdi bu dinlenmeye bırakırken sunum tabaklarımızda bisküvilerimizi hazırlıyoruz. Oraya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi pudingimiz bir 10-15 dakika soğumaya bıraktık. O soğuyana kadar sunum tabaklarımızı hazırlayacağız. Bisküvilerimizi isterseniz bu şekilde bütün ikişer tane bırakabilirsiniz. Ama biz bunları komple ufalıyoruz. Ufaladıktan sonra eşit şekilde dağıtıyoruz. Bunun da bir kolay olsun diye poşetin içine katıp oradan hepsini eziyoruz. Elif'in en favori tatlılarından değil mi Elif?
Evet, çok seviyorum tatlıyı.
Evet.
Her gün annemden babamdan istiyorum değil mi baba?
Evet. Boş zamanlarınızda evde çocuklarınızla beraber yapabileceğiniz bir tatlı arkadaşlar. Hem ekonomik. Evet, ufaladığımız bisküvileri bardaklara eşit bir şekilde dağıtıyoruz.
Baba ben de bir tane katacağım.
Önce ben bir tur bitireyim babacığım. Ondan sonra sen dağıt, tamam mı?
Tamam. Ya çok güzel durmuyorlar baba.
Evet.
Acaba tadı nasıl olacak? Baba değil mi?
Her zamanki güzel olur inşallah.
Evet, çok mis olacak bence. Baba artık bana katabilir miyim?
Hadi biraz da sen koy.
Şöyle aldım. Şöyle aldım.
Koy.
Şuna koyacağım.
Buna da koy. Evet arkadaşlar, size birden soğuk 1,5 bardak suyumuzu doldurduk. Şu şekilde döküyoruz.
Bir bardak daha.
Ondan sonra güzelce karıştırıyoruz.
Neden karıştırıyoruz baba?
Kıvamına oturması için babacığım iyice karışsın ki güzel olsun. Arkadaşlar suyumuzu koyduk, karıştırdık. Suyu koymamızın sebebi bu şekilde hem parlak olması hem de kaymak tutmaması için. Evet, kepçe yardımıyla doldurmaya başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi boy pudinglerini hazırladık. Süslemesi de ben kaldı. Süslemeden sonra biz dolaba kocamanla beraber ben başlıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolu dolu 10 bardak. Yani küçük ailelerde, yani misafirler falan geldiğinde rahatlıkla yapabilir. Bunu süslemesini bitirdikten sonra dolaba koyup soğutacağız ve ondan sonra inşallah afiyetle tadına bakacağız. Evet arkadaşlar, spangelelerimiz dolapta soğudu. Bunu isteğe bağlı olarak bazılarında Hindistan cevizi de atabilirsiniz. Sevenler bu şekilde de atabilir. Bu şekilde de yiyebilirsiniz. Elif tabağı bitirdi bile. <laughs> Afiyet olsun Elif. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.